Evet, bugün sizin için on dört Temmuz iki bin yirmi beş tarihli resmi gazeteye, daha doğrusu oradaki yedi bin beş yüz elli üç sayılı kanuna yakından bakıyoruz.
Evet, bu tür kanunlar hani torba kanunu diyoruz ya, pek çok farklı konuyu bir araya getiriyor.
Aynen öyle, takibi de zor olabiliyor bazen. Bizim amacımız da işte bu, sizin için en can alıcı noktaları, hayatınıza dokunabilecek kısımları süzmek.
Türk Silahlı Kuvvetleri var, çalışma hayatı var, milli parklar, sosyal güvenlik, bayağı geniş bir yelpaze.
Hazırsanız hadi başlayalım o zaman. İlk olarak T S K dedik değil mi? Özellikle üst rütbelerle ilgili bazı şeyler var galiba.
Kesinlikle. Mesela Kor General ve Koramiralliğe yükselmek için e, artık muharip sınıftan generallerin ve amirallerin kuvvet harp enstitülerinde belli bir eğitimi tamamlamış olması şart.
Hmm, bu yeni bir kriter yani.
E, şimdilik aranmayacak.
Anladım, bir geçiş süreci öngörülmüş. Peki başka?
Daha da önemlisi belki kuvvet komutanlığına atanan orgeneral ve oramiraller için yaş haddi altmış yediye çıkıyor.
altmış yedi mi?
Evet, altmış yedi ve hatta Cumhurbaşkanı kararıyla birer yıllık sürelerle yetmiş iki yaşına kadar da uzatılabilecek.
Oo, bu bayağı ciddi bir süre uzatımı. Yani tecrübeden daha uzun süre yararlanma amacı mı var acaba?
Muhtemelen öyle. Üst kademede bir süreklilik sağlamak, kurumsal hafızayı korumak olabilir. Tabii genç komutanların terfi süreçlerini nasıl etkileyeceği de ayrı bir konu. Bir denge gözetilmiş gibi duruyor.
Anlıyorum. Peki, gelelim kamu yönetimi ve maliye tarafına. Orada da hareketlilik var demiştiniz. Çevre, çalışma alanları.
Evet, mesela Milli Parklar Kanunu'na eklenen bir geçici madde var. Bununla doğa koruma ve milli parklar döner sermayeli işletmeleri, hani o kendi gelirini üreten birimler doğrudan genel müdürlüğe bağlanıyor.
Yani daha merkezi bir kontrol mü demek bu?
Aynen öyle. Personeliyle, mal varlığıyla, borçlarıyla birlikte devrediliyor. Bir de bu genel müdürlük, e, Kamu Mali Yönetimi Kanunu'ndaki özel bütçeli idareler listesine ekleniyor.
Özel bütçeli idare, yani.
Yani merkezi bütçeden ayrı, kendi gelir ve giderleri olan biraz daha özerk bir mali yapıya kavuşuyor. Milli parkların yönetimi için önemli bir adım bu.
Diğer yandan Çalışma Bakanlığı'na da bir döner sermaye yetkisi gelmiş galiba.
Çok doğru. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı yüz milyon T L başlangıç sermayesiyle döner sermaye işletmeleri kurabilecek. Bu rakam Cumhurbaşkanı kararıyla beş katına kadar da artırılabiliyor.
Bu da bakanlığa yeni bir finansman kaynağı demek oluyor sanırım.
Kesinlikle. Faaliyetlerini desteklemek için ek bir kaynak.
Gelelim çalışma hayatına doğrudan etki edenlere. Turizm sektörü ve Gençlik Spor Bakanlığı personeli için ilginç maddeler var gibi.
Evet, evet. Turizm işletmesi belgeli konaklama tesislerinde çalışanlar için bir esneklik getirilmiş. Eğer işçi yazılı olarak isterse veya onaylarsa hafta tatilini hak ettiği günden sonraki dört gün içinde kullanabilecek.
Peki o gün çalışırsa fazla mesai durumu ne oluyor?
İşte kritik nokta o. Bu şekilde kullanılan hafta tatilinde yapılan çalışma fazla mesai hesabına dahil edilmeyecek.
Hmm. Bu özellikle sezonluk yoğun yerlerde çalışma düzenini epey etkileyebilir.
Kesinlikle.
Bir de Gençlik ve Spor Bakanlığı personeli için bir düzenleme var. Orası da dikkat çekici.
Neymiş o?
Fazla mesai ile ilgili bir şey miydi?
Evet, aynen. Bakanlığa bağlı tesislerde, yani gençlik merkezi, yurt, kamp gibi yerlerde fiilen çalışan, sayısı on iki bini geçmeyen memur ve sözleşmeli personele eğer fazla çalışmaları için izin verilemiyorsa, ayda doksan saati geçmemek üzere normal fazla çalışma ücretinin tam beş katı tutarında ödeme yapılabilecek.
Evet. Beş katı mı? Bu çok yüksek bir oran.
Evet, oldukça yüksek. Bu da o alanlardaki personel ihtiyacının ya da iş yükünün ne kadar fazla olduğunu gösteriyor olabilir. Ayrıca bakanlık bu personelin çalışma saatlerini de ayarlama yetkisine sahip oluyor. Tabii altı yüz elli yedideki genel sürelere dikkat ederek.
Anladım. Yani hem maddi teşvik hem de çalışma saatlerinde esneklik. Peki son olarak sosyal güvenlik ve mesleki yeterlilik gibi daha spesifik alanlara da dokunuyor mu bu kanun?
İki nokta daha var, evet. Birincisi, beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Güvenlik Kanunu'nda ek on dokuzuncu maddedeki bir gösterge rakamı değişiyor. on dört bin dört yüz altmış dokuzdan on altı bin sekiz yüz seksen bire yükseltiliyor.
Bu ne anlama geliyor pratikte? Maaş artışı mı?
Muhtemelen ilgili ödemeleri, belki bazı emekli aylıklarını veya sosyal yardımları etkileyecek bir artış anlamına geliyor. Temmuz iki bin yirmi beş ödeme döneminden itibaren geçerli olacakmış.
Tamamdır. İkincisi neydi?
İkincisi de Mesleki Yeterlilik Kurumu, yani M Y K ile ilgili, özel uzmanlık gerektiren geçici işler için yerli veya yabancı danışmanlarla, uzmanlarla e, vekalet veya istisna sözleşmesi yapma imkanı yeniden düzenleniyor. Belli bir ücret tavanı da var tabii.
Bu da M Y K'ya proje bazlı işlerde daha fazla esneklik sağlıyor anlaşılan.
Aynı öyle. Daha rahat uzman desteği alabilirler.
Vay canına. Gördüğünüz gibi tek bir kanun metni nerelere dokunuyor? Askerlikten çevreye, çalışma hayatından kamu maliyesine kadar. Bu hızlı bakış bile yasal düzenlemelerin hayatımızın ne kadar farklı alanına sızdığını gösteriyor aslında.
Kesinlikle bu değişikliklerin tam etkilerini, hani pratikteki yansımalarını zamanla daha net göreceğiz tabii.
Ama e, size şunu sormadan geçemeyeceğim. Bütün bu farklı alanlardaki güncellemeler içinde acaba sizin için önümüzdeki dönemde etkisini en çok hissedeceğiniz en somut değişiklik hangisi olabilir?
Güzel soru.
Belki turizmdeki o hafta tatili esnekliği, belki T S K'daki komuta yapısıyla ilgili yaş hadleri, belki de milli parkların yeni yönetim şekli, bilemiyorum. Bunu biraz da size bırakalım, üzerinde düşünmeye değer.
Kesinlikle. Bir sonraki sohbetimizde tekrar görüşmek üzere diyelim o zaman. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.